Merhaba arkadaşlar, kanalıma Albion Online oyununun ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümde Kaptan Tia ile tanışmış, Cove haritasındaki bazı görevleri tamamlamıştık. Bu bölümde de kaldığımız yerden oyuna devam edeceğiz. Ben de oyuna yeni başladım. Oynarken bazı görevleri deneyerek, üstüne düşünerek tamamlayabiliyorum. Videomda görevleri tamamlayabilmek için gereken kısımları aktarıyorum.
Fine leather.
Benim gibi oyuna yeni başlayanlara bölümleri geçmek için yararlı olabileceğini düşünüyorum.
One step at a time.
İlk bölümde topladığımız malzemeleri işleyerek bölüme başlıyoruz. Eriticiye bakır cevherlerini veriyoruz. Dericiye kürkleri veriyoruz. Huş ağacı kütüklerini hızarhaneye veriyoruz. Dokumacıya da pamuk liflerini veriyoruz. Kaynakları Vince'e götürüyoruz.
Of course.
Herhalde Vince gemi ustası ya da tamircisi.
Stay focused. Stick to the basics.
Arkasından yeni görev almak için Kaptan Tia'ya gidiyoruz.
These logs but I can
Ormandan inkarcı haritası bulup çal.
Show the bell.
Yeteneklerin gelişene kadar inkarcı öldür. Yeteneğini aç ve bana geri haritayla birlikte gelişmiş olarak gel diyor. 40 kuruş da para verecekmiş ödül olarak. Para az değil mi diyemeden emir demiri keser deyip başlıyoruz. Oyunun para birimini bilmediğimden şimdilik kuruş olarak nitelendirmek mantıklı geldi. Görevi çeviriyi anlayıp görev yerini bulana kadar bayağı vakitte geçti bu arada. O kısımları atlayarak yolumuza devam ediyoruz. Ormanda yanıp sönen daire içerisine doğru ilerlenmesi gerekiyor. Harita orada inkarcılar tarafından korunuyor. O inkarcılardan bir kısmını öldürüp yeteneğinizi geliştirip Kaptan Tia'ya dönmeniz yeterli. Bu görevde benim en çok şaşırdığım kısım hangi düşman inkarcı, hiçbirinin ismine de inkarcı yazmamışlar. Tıklayıp isimlerine bakarak biraz dolaştım haritada. Siz dolaşmayın boşuna, bulduğunuzu öldürüp geçin.
Ormanda sağ üst köşede yanıp sönen dairenin olduğu yere gidiyoruz. Gördüğünüz gibi dairenin içerisinde bir kısım süreyle durmanız yeterli. Haritayı çalınca direkt topuk. Erkekliğin yarısı kaçmaktır, sıkıntı yok. Haritayı aldık, önemlisi o. Sonrasında yeteneğiniz gelişti yazısı gelene kadar ormanda gördüklerinizi dövün. Görev için yapılması gereken bu. Ormandakilerde inkarcı yazan ben görmedim. Vahşi fedai, tuhaf hırsız, vahşi çöpçü, tuhaf yangıncı falan var. Neyse, yeterince dövünce öğrenme noktasına ulaşıldı yazısı çıkıyor. Sağda paylaş butonu gibi olan yerden kader panosunu açıp Toy Savaşçı yazan yerin altındaki öğren butonunu tıklıyoruz. Görevi tamamlayıp direkt Tia'ya geri dönüyoruz.
That's what I'm talking about.
Kaptan Tia hemen yeni görevleri kilitliyor. Savaşçı ocağına gidip neyin zanaatını yapabilirsin bak, avcı kulübesine gidip bir bak, büyücü kulesine bir bak, bakalım diyor. Türkçe meali ya da benim anladığım her zamanki gibi ezelden beri olan klasik soru. Büyüyünce ne olacaksın demek istiyor. Oyuna ben de yeni başlayan biri olarak hangi seçenek daha iyidir bilmiyorum.
To control the
Kimseyi de yönlendirmek istemem. Baştan söyleyeyim. Savaşçı deyince kılıçlı yakın saldırı, aynı zamanda tank. Avcı deyince okçu uzaktan seri saldırı.
one, don't heal.
Büyücü deyince asasıyla uzaktan saldırı olarak geliyor benim aklıma.
Yet.
Tia'nın dediği gibi bakıyoruz. Sırasıyla tabii.
Stay on. Want to bend the laws of physics? I see a discount in your future.
Hunter or hunted? Sticking with the pointy end.
There is no problem a meteor can't solve.
Görevi tamamlayıp geri dönüyoruz. Yeni görev ikinci seviye baş zırhını, göğüs zırhını, ayak zırhını, silahını satın al veya zanaatini yap, hepsini kuşan tekrar bana gel diyor. Ödül olarak da ikinci seviye acemi pelerini verecek. Oyunda zanaatçı olarak ilerleme, yetenek geliştirerek kader panosunu kasma var mı bilmiyorum. Ben düşmanları dövüp parasını çalarak görevi yapmayı tercih ettim. Oyunda da bir zanaatim olsun kafasında ilerlemek istemedim.
Ormandaki inkarcıları öldürünce para düşüyor üstlerinden. O paralarla pazardan ikinci seviye ekipmanlardan alabiliyorsunuz. Yine burada savaşçı ocağından, avcı kulübesinden ve büyücü kulesinden hangi savaş aleti için hangi malzemeden ne kadar toplamak gerekiyor baktım. Videoda bulunsun. O kısımdan zanaatini yaparak ilerlemek isteyen de bakabilir.
What is it? Mm-hmm.
Aynı zamanda pazar yerinden ikinci seviye savaş ekipmanlarının ücretine de görebilirsiniz. Ben burada fazla dikkatli bakmadığımdan herhalde biraz fazladan adam dövüp fazlasıyla para topluyorum.
Deadly weapons, agile armor. Come back, if you make it.
To harm or to heal, what shall it be? Don't stand in the fire.
İnkarcıları bulmak için ormana geçmeniz yeterli. Cebinizdeki para envanterde yazıyor. İnkarcılardan kelle başı 3-7 kuruş arası para düşüyor.
Para toplayıp pazarcıya gidiyoruz.
Welcome, friend.
Pazarcıdan ben başında alim yazan ikinci seviye ekipmanların tamamını aldım ve kuşandım. Büyücü için uygun olacağını düşündüm. Umarım öyledir.
Got everything?
Tia'ya geri dönüyoruz.
You done? It's simple, really.
Yeni görevimiz dağlardaki inkarcı yerini bul, inkarcı öldürerek dikkatleri dağıt, mühimmat depolarını yak, işareti çak, gemiyi çağır, adadan ayrılmak için Tia ile buluş.
Let's do this.
Bu görevi yaparken diğer oyuncular da aktif olarak oynadığı için tamamlarken birlikte saldırıyormuş hissiyatı güzel oluyor. Görevi tamamlamak da daha kolay hale geliyor. Görevi izlemenize bırakıyorum.
Albion is waiting.
Görevi tamamladıktan sonra seyahat planlayıcısı geliyor. Buradan varış noktası seçmeniz isteniyor. Hangi varış noktası iyidir, hangisi kötüdür ben de bilmiyorum. Highland Cross yazan yeri seçtim. Yüksek yayla gibi bir şey herhalde Türkçesi. Serin, havadardır diye düşündüm. Varış noktalarının üstüne gelirseniz az da olsa açıklamaları var. Pek bir şey anlaşılmasa da seçmeden önce okuyabilirsiniz.
Aye, aye.
Highland Cross'a varıyoruz. Yavaş yavaş videonun da sonuna doğru geliyoruz. Videoyu beğenip destek olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.